12. Bab. Men keriha en ya'ude fil kufri kema yekrahu en yulqa fin nari minel iman. Küfre dönmeyi, yani imandan sonra küfre dönmeyi ateşe atılmaktan daha beter saymak. Demin de bir hadisin içerisinde bu geçmişti imanın alameti olarak. 21 nolu hadis. Haddesena Süleyman ibn Harbin. Bize Süleyman bin Harp anlattı. Kâle dedi ki, Haddesena Şu'betu, bize Şube anlattı. An Katadete, o da Katade'den. An Enes'in, o da Enes'ten radıyallahu anhu. An Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. O da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den. Kâle dedi ki, Felâthun, üç şey var ki, men kunne fihi, bir kimsede bunlar bulunursa, vecede halavetel iman, imanın tadına erer, imanın tadını yaşar. Men kânallâhu ve rasûluhu ahabbe ileyhi mimmâ sivâhumâ. Allah ve elçisinin bir kimseye her şeyden daha sevimli olması. İlk husus bu. Ve men ahabbe abden, yine ikinci husus, bir kimsenin bir kimseyi sevmesi, la yuhibbuhu illa lillahi. Ona duyduğu sevginin ardında Allah'tan başka bir neden bulamıyor. Yine geçen hafta da böyle bir husus vardı. İşte kişinin kardeşi için, kendisi için sevdiğini, kardeşi için de sevmesi. İşi sevgiden tutunca çok zorlanıyoruz demiştik. Burada da benzer bir durum var. Yani bir kimseye duyduğunuz sevgi var. Bu sevginin gerekçesini, nedenini düşünüyorsunuz. O nedenler, orada neden diye Allah'tan ayrı bir neden bulamıyorsunuz. Olağanüstü bir şey. وَمَنْ أَحَبَّ عَبْدًا لَا يُحِبُّهُ إِلَّا لِلّٰهِ. Bir kulu seviyorsunuz ama ona duyduğunuz sevgide, sevginin gerekçesi olarak Allah'tan başka bir şey yok. وَمَنْ يَكْرَهُ اَنْ يَعُودَ فِي الْكُفْرِ. Yine kişinin küfre dönmekten o denli nefret etmesi ki بَعْدَ اِذْ اَنْقَذَهُ اللّٰهُ, Allah kendisini kurtardıktan sonra كَمَا يَكْرَهُ اَنْ يُلْقَى فِي النَّارِ. Ateşe atılmak daha yeğdir. Ateşe atılan, ateşe düşeyim, yanayım ama küfre dönmeyeyim şeklinde bakıyor olaya. Bu üç husus kişide, bir insanda bulunursa o imanın tadını yaşıyor demektir diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Bugün okuduğumuz 8. babtaki hadisle bunu karşılaştırıyorum. 8. babtaki hadis ile hemen hemen bu hadis, yani metni itibariyle aynı. Tabii ki İmam Buhari hadisi yinelediğinde senedini hemen değiştiriyor.
Ama Buhari'de gördüğümüz hemen hemen ilk tekrar hadisi. Buhari'nin en çok sakındığı şeylerden birisi tekrar hadis vermemek. Çünkü hadis kitaplarında en çok bulunan ve hadis kitaplarını kabartan bir husustur bu. Bundan sakınmak üzere muhtasar bir eser yazayım. Hazreti Peygamber'den gelen en sağlamlarını tekrarı olmaksızın, tekrar etmeden bir kitap oluşturayım maksadıyla girdi. Ama işte burada da önümüze çıkıyor mükerrer hadisler.